Dünyanın bir başka ucuna seyahat etmek, yeni yerler görüp deneyimler kazanmak, farklı gelenekleri öğrenip tanımak, küçük bütçelerle büyük seyahatler yapmak. Gezmek için yaşayanların yolculuklarına dahil olmaya hazır mısınız? Yeni gün, yeni yolculuk. Gezginler Malezya'nın Borneo adasındaki seyahatlerine Kinabatangan'da devam ediyor. Güney Asya'nın esrarengiz coğrafyası keşfedilecek güzelliklerle dolu. Endonezya, Brunei Krallığı ve Malezya'nın topraklarını kapsayan Borneo Adası, yüz ölçümü bakımından dünyanın üçüncü büyük adası olma özelliğini taşıyor. Adanın en dikkat çekici yönü ise dünyanın en eski yağmur ormanlarına ev sahipliği yapması. Murat Fıçıcı önderliğindeki seyahatlerine devam eden gezginler, yeni konaklama yerlerine Kinabatangan Nehri'ni aşarak ulaşıyor.
Hello, welcome to Nature Lodge.
Gezgin olmak, her ortama uyum sağlamak anlamına geliyor. Kimi zaman bir kamp alanı, kimi zaman bir otel odası. Evlerinden binlerce kilometre ötede uyudukları her yer, gezginlerin geçici evi oluyor. Ucuza seyahat etmenin yoluysa, ucuz ama düzgün konaklama yerleri bulmaktan geçiyor. İyi planlanmış gezilerde kalınacak oteller veya hosteller günler öncesinden belirleniyor. Dünyanın hemen her yerinde gezginler için uygun fiyatlı, temiz ve güzel konaklama mekanları bulmak mümkün.
Otelde verilen yerleşme molasının ardından ekip heyecanla yola koyuluyor. İlk hedefleri Kinabatangan Nehri'nin doğal zenginliklerine tanık olmak. Yerel rehberleri eşliğinde teknelerle nehirde yolculuk etmeye başlayan gezginler, deneyimledikleri her anı fotoğraf karelerinde ölümsüzleştirmek için hazır. Borneo Adası'nın muhteşem yağmur ormanları sürprizlerle dolu. Türkiye'de görmenin mümkün olmadığı onlarca çeşit hayvan ve bitki ada ormanlarında gizli. Yiyecek bolluğu ve doğal ortamın uygunluğu sayesinde ada adeta bir maymun cenneti. Özellikle Kinabatangan Nehri'nin kuzey bölgesi maymunların yaşaması için ideal bir ortam sunuyor. Bu maymun türleri arasında en dikkat çekeni ise proboscis maymunu. Bir diğer adıyla uzun burun. Burnuyla diğer maymun türlerinden hemen ayrılan uzun burun, Borneo adasına özgü endemik bir tür. Burunları on santime kadar uzayabilen uzun burunlar gruplar halinde yaşar. Özellikle nehir kenarında veya bir su kaynağının yakınında zaman geçiren tür, birçok maymun cinsinin aksine yüzme yeteneğine de sahiptir. Ormanın birçok yerinde gekolara rastlamak mümkün.
Gezginler güneşi Kinabatangan nehrinde batırıyor. Ancak onlar için gün hala sona ermedi. Keşfetme heyecanıyla dolu bir gece onları bekliyor.
Uh, tonight we will bring you to the jungle. It will take more or less forty-five minutes. Yeah. And it depends what we will see in the jungle. It could be something or nothing. Okay? But we will try our best that make you see something. Okay?
Ormanda gece yürüyüş yapmak bambaşka bir deneyim. Sık orman dokusu ürkütücü görünse de hayatını burada sürdüren bazı türleri görmek için en uygun zaman gece karanlığı. Borneo Adası'nın yüz otuz milyon yıllık yağmur ormanları, Amazon ormanlarından yetmiş milyon yıl daha yaşlı. Ada coğrafyası hala keşfedilmemiş çok sayıda bitki ve hayvan türüne sahip. Borneo orangutanı, uçan yılanlar, boynuz gaga, cüce yalı çapkını, draco kertenkelesi, fener böceği gibi benzersiz türler burada yaşam alanı buluyor. Yerel rehberleri önderliğinde ormana adımlayan gezginler unutulmaz bir gece yaşıyor. Nehir boyunca tekneyle gezinti yapan gezginleri sahil kenarında farklı hayvan türleri selamlıyor.
Tabiat Ana, Borneo Adası'na cömert davranmış. Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın açıklamasına göre son yıllarda adada üç yüz altmış bir yeni canlı türü keşfedilmiş. Bu türlerin arasında boyu on santimetreyi bulan dev hamam böceklerinin yanı sıra iki yüz elli dokuz böcek, elli bitki, otuz taze su balığı ve altı kertenkele türü bulunuyor. Adanın tam kalbinde yer alan sık ormanlarla kaplı bölgede daha yüzlerce çeşit türün yaşadığı düşünülüyor. Ancak ne yazık ki orman bitki örtüsü tahrip edildiği için tüm bu türler tehdit altında. Paha biçilemez değerdeki yağmur ormanlarının neredeyse yarısı son altmış yılda yok edilmiş. bin dokuz yüz elli yılında Borneo'nun yüzde doksanı yağmur ormanlarıyla kaplıyken bu oran günümüzde yüzde ellinin altına düşmüş durumda. Bunun en önemli nedeni ise yağ palmiyesi yetiştiriciliği. Ada dünyanın artan kereste, palmiye yağı, kauçuk ve kağıt ihtiyacını karşılayan en önemli kaynaklardan biri. Ada halkının en önemli geçim kaynağı olan palmiye yetiştiriciliği yüzünden orman alanı tahrip ediliyor. Borneo Adası'nın görkemli coğrafyası korunmayı çoktan hak ediyor.
So, uh, today we have jungle trekking. We start, uh, from here. It's about one kilometer from here to the Oxbow Lake. Depend how fast that we can walk on the mud trail. We only can share you about the, uh, plants. Something maybe we can see, like, uh, insect. But no, I think no monkeys. Yeah, because at this time it's too hot for them, so they will hiding more deep to the jungle. So they will come out in the afternoon. We will see them in the afternoon again.
Yerel rehberleri eşliğinde orman içinde yürüyüşe başlayan ekip, yeşilin binbir tonuyla karşılaşıyor. Attıkları her adım onları ormanın derinliklerine götürüyor.
Try to look at properly, yeah, what the thing inside that they produce. See this?
Can you eat that?
No.
You can't eat.
You can eat it when you cook it.
Ah. And now, what's happening if you eat it now?
Uh, actually, there's nothing happen, but it's not good for eat actually. You need to cook this. So if you look at this, it's like a liquid come out from inside of this thing.
Neymiş acaba Viko?
You see?
Vahşi zencefil.
Huh?
Vahşi zencefil.
Vahşi.
Ne, ben anlamıyorum.
Ama it, it doesn't have taste.
Kokuyu alamadım
Vahşi zencefil.
Wild zencefil.
ya.
Hı.
Wild.
No taste.
No taste.
I remember.
This is good. This is good for shampoo.
Kokusu? Ah. Kokusu var mı?
Good for shampoo.
Kokusu var.
Kokusu az.
They use for shampoo for this before. Just for the shape, for the hair. This, the wild ginger. The ginger. All right, guys. That's a fig fruits here. A fig that's coming from that tree. You see the big tree there.
Ah, monkeys yesterday were eating macaque.
This is one of the uh, main favorite for most of the animals, especially orangutans, macaques, yeah, and some of the birds like hornbill.
Okay.
Yeah.
Can we eat also?
This one you also can eat. Careful inside. You see something inside.
Hmm.
Try to just try to smell it actually.
Kokusu da aynı mı?
Let's look it up.
Uh-huh.
See lots of fruits. Yeah. So fig tree is one of the uh, famous tree in Kinabatangan because uh, most of the animal they like fig tree.
It's unique for Borneo?
Yes, very unique and very famous. You can use uh, the fruits to eat, to fishing. You can use the buttress to calling. You know what I mean, calling? They will hit this. If they're lost in the jungle, they will hit this. With the big log, with something that they hit to make a sound.
Aha.
If you feel tired, sometimes your voice not come out, so you can,
Then if you hear that voice, you can understand somebody calling.
yeah, you can understand somebody calling, somebody was losing in the jungle,
Needs help. Mm-hmm.
Aha.
loose in the jungle, yeah. Jump,
One jour- journalist friend in Turkey, and he was saying like twenty, twenty-five years ago, while in the Borneo jungles, they were sleeping while tying them to the tree, like standing, not on the ground.
jump. Not, not on the, on the, on the, on the ground.
Aha. Why is it like this?
Because of the branch, because, because of the animal around.
Aha.
If you're laying, maybe some elephant was walking around and they will step you.
Ah.
Aha.
Yes.
Coşkun abi anlattı bunu.
Tree. You can laying around this tree actually. No need to tie up your body in this tree because it's safety.
Hı hı.
The buttress is big buttress that protect you. There's one more thing. Let's try to look it up. You see the big leaf hanging?
Yeah. Sincap alıyor meyveyi, aldı gitti.
It can grow for any tree actually. Mostly they grow to the tree that contain water inside, especially fig tree.
Siyah sincap.
And that one you can use as a medication. You can take, you can take the leaf, the big leaf, punch it or blend it with it, the fever, or release the fever. You can just put it on your head. Yeah, after you punch the leaf, you after you punch, you just put it on your head.
Aha. Ateş, ateşin çıktığını düşün.
It can release the fever.
Okay.
When you have fever in your jungle, no medications, just take that leaf. But not higher like that. Don't climb the tree. Actually, they also grow on this level, head level.
Böyle sert.
Or in Malay name, we call it Simpur Gajah. And some of the animals also eat this, like macaques. Yeah, but it's hard, a hard, uh, skin of these fruits. So it's hard for the macaques or for some of the animals eat it. Also orangutans. Yeah. So when the macaques found this, they need another fruits. They will take two fruits and they will hit it to each other many times to make it soft so they can bite. Yeah. So humans also can eat this, especially you can make a juice with it. But the thing inside is not really good look actually. <laughs> See, when you make a juice with this, you drink it, same like guava juice.
We don't have guava in Turkey.
Yeah.
No guava.
Okay.
That's why we cannot collect it.
<laughs> Oh really? Okay, but it's just similar to pear actually.
We have a lot of... Yeah. Yeah.
In Borneo, we only have two type of leech.
Buffalo
<laughs> Tiger leech and water leech. Tiger leech is a small one and like this long, but they mostly live in the water.
This.
arıyor.
So the leech, firstly you will got like this. They were looking or moving on your pants, on your shirt. So when you're not tucking your shirt like this, just a bit hole like this, they will try to go inside to your skin.
They also can come in from here, from your here. They try to looking for your skin, okay? And mostly they will go to the warm part.
Gezginler için biraz mola zamanı. Ziyaret edilen her yeni mekanda bambaşka deneyimler ve hatıralar birikiyor. Seyahat etmek insanı zenginleştiriyor. Her yolculuk gezginin zihninde yeni kapılar açıyor. Uzunluğu yetmiş metreyi bulan mengaris ağaçları, ada bitki örtüsünün en önemli parçası. Bu ulu ağaçların gölgesinde on beş binden fazla bitki çeşidinin yaşadığı ve bu sayının her geçen gün arttığı söyleniyor. Dünyada fil ve gergedanın bir arada yaşadığı iki yerden biri olan Borneo Adası, iki yüz yirmi bin kilometre karelik yağmur ormanlarına ev sahipliği yapıyor. Doğal Hayatı Koruma Derneği başta olmak üzere birçok sivil toplum örgütü, adanın bitki örtüsünün korunması için çalışma yürütüyor. Adaya hayat veren en önemli su kaynağı Kinabatangan Nehri. Malezya'nın ikinci uzun nehri olan Kinabatangan, beş yüz altmış kilometre uzunluğunda. Nehir, vahşi doğal hayata sunduğu ortam ve içinde birçok canlı barındıran kalker mağaralarının oluşumuna katkı sağladığı için dikkat çekiyor. Tuzlu su timsahları ve endemik bir tür olan Borneo Nehri köpek balıkları, nehrin ürkütücü ev sahipleri. Asya fili, proboscis maymunu, Borneo orangutanı, Sumatra gergedanı ve birçok farklı kuş türü.
Nehrin çevresi adeta doğal bir cennet. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kinabatangan Nehri çevresinin bir bölümü koruma altına alınmış. iki bin bir yılında ise alan kuş cenneti ilan edilmiş. Sukau bölgesindeki birçok turizm şirketi günlük ve konaklamalı olarak turistler için turlar planlıyor. Dünyanın birçok farklı bölgesinden gelen turistler, yerel rehberler eşliğinde teknelerle nehirde gezinti yaparak doğayla iç içe olmanın heyecanını yaşıyor. Bölgeyi ziyaret etmek isteyenlerin Nisan-Ekim ayları arasında Borneo Adası'na gelmeleri tavsiye ediliyor. Havanın kuru olduğu bu dönem birçok farklı kuş ve hayvan türünü görmek için ideal zaman. Eskişehir'de gezmek için yaşayan, yaşamak için gezen bir grup seyyah var. Murat ve Yekta Fıçıcı, üniversite yıllarından beri gezmeye tutkun. Yalnızca sırt çantalarını alarak gerçekleştirdikleri yolculuklar sayesinde birçok kültürle tanışmışlar. Onlara eşlik eden arkadaşlarıyla birlikte dünyanın hemen her yerine yolculuk etmişler. Amaçları ufak bütçelerle zengin içerikli geziler yapmak. Her gittikleri yerin bir süre sonra yerlisi olan gezginler, evlerinden kilometrelerce uzakta birbirinden farklı hayatlar yaşıyor. Seyahat ettikleri her yerde bilmedikleri coğrafyaları, kültürleri deneyimleyerek onların bir parçası oluyorlar.
Günler süren yolculukta artık sona yaklaşılıyor. Gezginler Malezya, Endonezya, Papua ve Bali'den sonra Borneo Adası'nı da adım adım keşfediyor. Yüzlerce canlı türü ve yemyeşil doğa. Bu farklı coğrafyada geçirdikleri her an onlara tabiat ananın mucizelerini kanıtlıyor. Bu gezi, gezmek için yaşayan ekibe doyumsuz manzaralar sunuyor. Ekibin Borneo yolculuğu Sandakan'daki Orangutan Rehabilitasyon Merkezi'nde son buluyor. Gezgin olmanın en güzel yanı, farklı kültürleri, farklı coğrafyaları yerinde görmek, geçici bir süre içinde olsa onların bir parçası olabilmek. Bazen yüksek binalarla dolu modern bir şehir, bazen geçmişin izini bugün de taşıyan bir köy, bazense mucizelerine tanık olabileceğiniz bir doğa. Dünya, tanınacak kültürler, keşfedilecek coğrafyalarla dolu. Eğer yaşadığınız yerin dışında neler olduğunu merak ediyorsanız hiç durmayın. Yola çıktığınız an bütün kapılar önünüzde açılacak demektir.